Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte seg klima yaz moduna nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte. Seg klimanızı yaz moduna almak istiyorsanız seg klimanızın öncelikle açık olduğuna emin oluyorsunuz. Açık değilse mutlaka seg klimanızı açın. Ee, klimanızı açtıktan sonra kumandası üzerinde eğer bir kar sembolü varsa kar sembolüne basabilirsiniz. Kar sembolü yoksa cool yazısı, bu da yoksa mod tuşuna basıp e, klimanızın kumanda ekranında cool ya da kar sembolünü görmeniz gerekecektir. Cool sembolü aslında soğutma anlamına geliyor. E, ya da kar tanesi sembolü bu yaz moduna alındı ve seg klimanızın artık soğuk hava üfleyici anlamına geliyor. Yaz modunu aldığınızda ekrandaki adımları takip edeceksiniz ve bu adımları takip etmeyi yaz moduna geçişi seg klimanız için gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.